Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hazır mısın baba?
Hazırım. Bugün Munching Masters oynuyoruz. Çiğneme ustaları.
Evet.
Beni gördüğünüz gibi ben ufak tefek yeni başladığım için çok cılız ve çelimsizim.
Ben de devim.
Şu
Göbeğim açık.
anda Bartu'yu görüyorum.
O kadar büyüğüm ki göbeğim yırtılmış.
Kocaman olmuş maşallah. Neredesin oğlum?
Buradan gidelim. Ben sel yapmaya gidiyorum.
Ben seni göremiyorum.
Benim çantam full. Sel.
Ne yapıyoruz şimdi, bana anlat. Yemek mi yiyoruz?
Ben küçüldüm. Senin boyunda oldum. <laughs> Sıfırdan başladım.
Ha, sıfırdan mı başladın sen de? Teşekkür ederim. Neredesin şimdi?
Buradayım. Bak bir.
Senin televizyon kafan vardı. Gene var mı televizyon?
Benim karnım yırtıldı gene.
Dur ya, bana yemek bul. Sen ne çabuk büyümeye başladın.
Ben bayağı bir geliştiğim için. Gel bir seninle şurada bir kapışalım.
Kapışalım da.
Sen bana vur. Tamam mı? Gel bir. Sen bana vur. Ben bir şey yapmayacağım. Önümde dur ama.
Gel, neredesin sen?
Oh.
Neredesin?
Buradayım. Şu yolu takip et.
Ben senin nerede olduğunu görmüyorum ki.
Buradayım.
Çok kalabalık burası ya. Herkes yemek yemeye gelmiş.
Gel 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 gel.
Beni bul, beni bul.
Arkandayım.
Arkamda mısın?
Aha. Aha.
Sen ne ara büyüdün gene o kadar ya? Ben nasıl büyüyeceğim?
Gel beni takip et. Beni takip et. Takip et beni. Gel gel gel.
Takip edeyim bakalım seni. Oo, bunlar kim?
Onlar seni yiyebilir.
Yiyebilir mi?
Evet.
Yenebiliyor muyuz?
Ah, beni yedi, beni yedi, beni yedi, beni yedi.
Oo, kaçayım dur.
Kaç kaç kaç. Öldürdü beni ya.
<laughs>
Bizi yemeye çalışıyorlar.
Bunlar yemek yiyebiliyor mu?
Evet. Tamam. Tamam. Ben de yiyeceğim seni. <laughs>
Bu habire yazı çıkıyor, bu ne için?
Sen. Sen için. Bi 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 bi. Allah, beni yiyorlar. Beni yiyorlar. Beni yiyorlar. Yiyorum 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 yiyorum.
Yemek bul, yemek bul.
Yiyorum yiyorum. Hızlı büyüyorum.
Çabuk yemek bulmaya çalış.
Kaç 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 kaç. Canım kalmadı, canım kalmadı, canım kalmadı. Canım kalmadı. Aha.
Hoppa.
Sen gel bakayım. Aha, çantası doldu.
Bunlar da şimdi amacımız nedir? Halkaların içerisinden bir şeyler mi topluyoruz?
Hayır. Hı? Aha, ben de sıfır.
Halkaların içerisinde değişik şeyler var.
Ben gene sıfırdan başladım.
Ben nereden yemek yeniyor onu bulmaya çalışıyorum.
Gel bir.
Ben bulamadım ya.
Aha, elinde var ya. Onu ekrana tıkla.
Benim mi?
Yiyorsun.
Aa, bu elimdeki taşıdığım kılıç gibi bir şey zannediyordum ben de meğerse ya.
Hı. Ama o çok bir tane veriyor.
Güzelleri nerede var? Daha çok nereden bulacağız? Ben bu oyunu çözemedim henüz.
Benimki en güzeli. Benimki beni bayağı büyütüyordu.
Şunun elindekini alabiliyor muyuz? Yok.
Gel bir seni yiyeceğim.
Beni mi yiyeceksin?
Evet.
Beni yeme yeme.
Gel gel.
Ah.
<laughs> Takip et.
Tamam geldim. Yedirtme kendini.
Gel gel.
Acayip göbüş yapmışsın ha. Yedikten içtik. Allah yedi beni. <laughs> Çok yaklaşmamam lazım. Neyse dur, ölmedim ya. Aa, <laughs> yeme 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 yeme. Ya ne oldu, bir kurtulamadım. Ne yapacağım? Ah gittim ben ya. E ne oldu şimdi? Sıfırdan başladım. Başka bir yerden başladım ha.
Nasıl başka bir yerden?
Bilmiyorum,
He, orası biliyorum ben.
bir tane göbüşlü adam var.
Orayı biliyorum.
Bu adamdan yardım istesem ne olur?
Asıl benimki bir saniye yediğimde göbeğim çıkıyor. Bir yediğimde.
Benim hiç şansım yok bunlara karşı.
Do no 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 no.
Bak bak bak. Sen.
Ama ben seni bu safe zone üstte safe zone yazıyor. Oradan ben şey yapamıyorum. Seni öldüremiyorum.
Niye?
Çünkü güvenli bölge olduğu için o yüzden öldüremiyorum seni.
Hmm. İyi, ben her seferinde beni birisi yemeye çalıştığı zaman oraya geleyim. Bu ufak tefek ufak tefek halimizle bize kimse herhalde yemez ya.
Belki de yok yemez ya.
Kimsenin karnını doyurmam ki.
Beni doyuruyorsun ama.
<laughs> Ben kaçayım senden.
Dur, sel yapayım. Gel bir şey göstereceğim.
Neredesin? Bakayım, göbüşünü takip edeyim.
Bak göbeğimi küçüldüm.
Buldum mu seni? Aa, küçülmüşsün.
Bak göbeğim yok ya şimdi. Dur bir önüm şu kadar gel.
Görün.
Ya, yanlışlıkla sele gittim. Sen gitme.
Ben ne yapayım?
Gel bir. Bak bir bak bir.
Gördüm seni.
Hı. Bak o kadar yaklaşma.
Tamam, bana yemek versene.
Bak. Bak bir tane yiyeyim.
Bunu nereden buldun?
Şok.
Bana da ver.
Aha da karnım yırtıldı. <laughs> Bir saniyede karnım yırtıldı.
<laughs>
Aa, benim boyumda olmuşsun.
Bana da ver, bana da. Bana da ver, bana da. Benim elimde havuç gibi bir şey var. Sürekli havuç yiyorum ben.
O et et.
Nasıl et ya?
To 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 to.
E bana da bul, bana da.
Gel gel. Paran kaç senin?
Parayla mı geliyoruz buraya? Açık büfe değil mi burası?
Evet. Gel gel.
Her şey dahil değil miydi?
Buradan baya gel. Baya.
Gideyim bir şopa gideyim bari, bir şeyler var mı?
Oradan food'u seç. Oradan böyle bacon yazıyor ya. Pizza, what, benimki watermelon.
Anladım.
Oradan.
Tamam, onu biliyoruz. Ama markete gitmem gerektiğini söylememiştin sen bana.
Buy. Orası sell, burası buy. Yani oradan market. Oradan alıyorsun. Bak bir buy'dan alıyorsun, buy buy. Hı.
Bay bay.
Gene karnım arkadaşım.
Bu büyüyenler nereye kadar büyüyorlar?
Dev kadar olursun.
<laughs>
Dev olana kadar gidiyor.
Ne çabuk büyüdün sen.
Evet ya, geliştim bayağı ben.
Benim gibi ufak tefekler de var burada.
Evet.
Ben karar verdim ya, böyle kalmaya karar.
Ben yemeği yiyeceğim. Ondan sonra gideceğim.
Ben böyle kalacağım. Karşında zıplayayım mı? Hop iyi bak. Sen zıplayabiliyor musun?
Zıpladım. <laughs>
Ama çok zıplayamıyorsun. Ben senin boyun kadar zıplıyorum. <laughs> İyi bakalım. Ama ben shop'a gelince bakayım. Satın alayım bir şeyler. Ne var arkadaş?
Ben de bir şey almak istiyorum da alamıyorum.
Ne alabilirim mesela? Ben buradan yiyecek falan alayım. Ama ben hiçbir şey alamıyorum. Param yok benim ya. Oo, çok pahalıymış karpuz. Bu paraya karpuz mu alınır ya? Ben bir şeyler satayım önce. Aa, başıma hemen birileri üşüştü. Yiyecekler beni. Spor yapıp sağlıklı kalacağım ben.
Ben hot dog alıyorum. Hot dog. Hot dog. Purchase. Alamıyorum ama.
Ne alacaksın?
Hot dog.
Alma sen onları. Sağlıklı beslen.
<laughs> Hot
Yok mu orada havuç, portakal, muz?
pizza mi? Çok alamıyorum.
Hı?
Ben karım çok acıktı.
İçeceklerden neler var? Meyve suyu falan var mı?
2.
Of, bunlar ne büyümüş, ne koşuyorlar ya.
Bir koştuğuma uzaya kadar giderim.
Kocamanlara.
Ya ben bu hot dog alamıyorum.
Acayip büyümüşler.
Kardeşim.
Bunlar bize et niyetine mi yiyor?
Evet.
Kocamanlar ya.
Evet ya. Çok büyükler.
Neyse, ah bir şey oldu, ben düştüm ya. Herhalde gücüm bitti. Çok zayıfladım. Gücüm belli bir noktadan sonra bitiyor herhalde. En baştan başladım.
Evet ya. Biraz sele gelmişsin galiba.
Sürekli sürekli yemem lazım bu elimdekinden, sürekli yemem lazım.
Sele gelmişsin.
Az buçuk büyümem lazım benim. Neyse, herhalde biraz kilo aldım ya.
Ben selde kastırıyorum. Direkt para geliyor.
Ben de sürekli bir şeyler yiyorum. Ama yediğim havuç herhalde et mi bu?
Evet.
Nasıl et bu ya? Havuca benziyor. Hep havuç diye isim geliyor benim.
Evet ya, çok komik.
<laughs> Hemen bir şeyler yiyeyim ben.
Evet.
Enteresan. Şimdi biz sürekli bunları yemek mi yiyoruz?
Evet.
Ya bir yere kadar ama ya.
Evet ya.
Sonra büyüyünce ne oluyor?
Büyüyünce böyle safe zone'dan, yani bu yeşil alanın içinden çıkıyorsun. Savaşmaya gidiyorsun.
Burası devler ülkesi gibi bir şey o zaman.
Evet.
Biz yanlış yerdeyiz. Ne olacak?
Ne yaptın? Neyse bunu da görmüş olduk. Ama çok eğlenceli değil.
Evet.
Yani olduğun yerde çok fazla geliştirebileceğin bir şey değil kendini. En azından büyüdüğün zaman böyle diğerleriyle birlikte bir rekabet içine girebilseydin iyiymiş.
Aynen. Girebiliyorsun.
Ne yapabiliriz şu an? Hiçbir şey yapamıyoruz diyorsun.
Hayır ama küçükken. Hiçbir şey yapamıyorsun.
Hadi sen bir büyü, gel beni yakalamaya çalış.
Dur bir. Ben bir food'umu yükselteyim. Hot dog. Heh, hot dog aldım. Uuu.
Bak bak nasıl büyüyor.
<laughs> Çat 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 çat.
Aha. Kaçıyorum. Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Hadi yakalayınca, sen beni yakalayınca biter.
Dur bir, dur bir. Ben böyle yüksekten bakıyorum. En büyüğümü olayım. Bir büyüyeyim. Ben sen kaç?
Yeter yeter, büyüdün, kocaman oldun. Hadi başlıyoruz, tamam mı? Sen beni yakalayınca biter.
Evet, dolmuş zaten. Hı?
Başladı. Başla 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 başla.
Başladı. Ama safe zone'dan çıkman lazım.
Benim mi?
Hı.
Tamam çıkayım. Çıkış çıkmadım mı? Eyvah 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 eyvah, ne çabuk yakaladı beni. Dur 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 dur, hayır hayır.
<laughs> Bir tane ısırdım mı gidiyor.
Tüh. Güvenli alandan çıkar çıkmaz gittik. Neyse.
Hadi gel bir iki tane daha yapalım.
Dur gel. Çıkacağım.
Yemeye çalışıyorum.
Ama dur, arkamdan gelme, hemen dibimden geliyorsun.
Şu şey var ya sağda Punch, Tomb, Devour var ya, Belly Flop.
5'e kadar say.
1, 2, tamam.
Dur, başlama daha. Başla da.
1, 2, 3, 4, 5.
Çok hızlı saydım. Hop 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 hop. Kaç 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 kaç.
Kaçlar.
Kaç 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 kaç.
Allah beni öldürecekler.
Eyvah. Seni mi yiyorlar? Ya gördün mü? Eyvah.
<laughs>
Beni mi yakaladın gene? Ya kandırdım. Ben de seni birisi ısıracak zannettim. Arkamı döndüm ya.
Ama canım gitti.
<laughs> Neyse iyi bakalım. Bu oyunu da denemiş olduk.
Evet.
İyi bakalım. Videonun sonuna geldik.
Bir kişi yok.
Söylemek istediğim bir şey var mı? Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.